Günaydın. Şimdi e, sabah çok acelem vardı, çekemedim. E, K T X, bu daha önce Seoul'den e, yurduma dönerken bindiğim hızlı trenlerden e, birine binmek için e, K T X e, Yok'a geldim, station'a geldim. E, Cheonan Yok. E, şimdi işte bekliyorum. E, bir on dakikam falan var herhalde. E, bugün günlerden ne? Bugün günlerden cumartesi. Ee, bir cumartesi gününde ben yine Seoul yolculuğundayım. Peki nereye gidiyorum? Ee, bugün e, daha önce Seoul'de çektiğim videoda çok yakın olduğum e, dediğim bir ablamı ziyarete gittim. Onun düğününden önce e, buluşmamız gerekiyor falan demiştim. Ve işte o gün geldi. Bugün onun düğünü var. Ee, oraya gidiyorum. Ee, Seoul'e. Ee, bir gün, bir gece öncesinden falan gitmek istemedim. İşte bugün sabah erkenden K T X'e biniyorum. Yaklaşık otuz beş dakika sonra Seoul'de olacağım. Normalde iki buçuk saatlik falan bir yol. Teknolojinin gözü sağ olsun. Mühendisliğin canını yiyeyim. Burası da biraz sesli olabilir ama yine de belki de olmaz, bilmiyorum. İnsanlar da gelip geçiyor. Bu arkadan geçen de işte K T X hızlı tren dedikleri şey. Şimdi bir de Kore düğünlerinden bahsedeyim. Ee, Kore'de düğünler böyle bizdeki gibi akşamları ya da böyle geceleri, gece gündüz saatlerce düğünlerden değil. Böyle kısa bir ter- tören merasim gibi oluyor. Ama şöyle görsellik açısından e, gelinler, işte ne bileyim düğün salonunun süslenmesi falan böyle harika. Ama şey gibi biraz daha hani kilise tap tipli şeyler olur ya. Ay. <laughs> Şöyle Kore düğünlerini tekrar kısaca öz-, baştan özet geçeyim. E, trenin sesinden dolayı hiçbir şey duyulmadı. E, şöyle biraz daha kilise taplı böyle or- ortadan yürüyeceğiniz bir yol oluyor. Gelin oradan yürüyor, damat bekliyor. İşte e, şeyler, konuklar iki tarafta oturuyor oluyor sürekli. E, öğlen düğün, yani içeriye <laughs> gireceğiz öğlen falan. E, size direkt girdiğinizde biri karşılıyor zaten, işte davetiyenizi gösteriyorsunuz falan ve takınızı. Takı derken de Kore'de e, bir e, kutlama parası gibi bir şey veriliyor, para. Orada birisi kayıt tutuyor. Damadın tarafından mı, gelinin tarafından mı vereceksiniz? Söylüyorsunuz, kaydı alıyorlar. Daha sonra size yemek, o düğünün yemek e, kuponu gibisinden bir şey söylüyor, veriyor böyle. İşte daha sonra işte eğer gelin yakın arkadaşıysanız onun yanında fotoğraf çekinmeye falan gidiyorsunuz. Tebriklerinizi sunuyorsunuz ya da ailelere falan. Düğün merasimi başlıyor, işte nikah kıyılıyor gibi. Ondan sonra da işte böyle bir e, gelin damada e, tebrik şarkısı söylüyor, ne bileyim böyle bir iki eğlence. Eğlence derken de böyle çok şey değil yani hani.
Talk show gibi diyeyim. Ee, daha sonra işte gelin damat için birileri tebrik şarkısı falan söylüyor. Ondan sonra da yemeğe geçiliyor. Yemek de büfe şeklinde oluyor. Ee, düğün yemekleri. Bakalım bugün düğün yemeği nasıl olacak. Ee, ben biraz düğün saat on iki buçukta başlıyor ama e, Boyun abla erken gelmemi istedi. Biraz hani yanımda ol falan filan diye. Ama onun yanında olup bir şey olursa böyle yanında küçük kardeş alır ya, öyle gelinin kız kardeşleri dolaşır etrafında. İşte o rolde olmak için biraz erken gidiyorum. Öyle bu haftanın videosunda da kısaca bir Kore düğünleri nasıl oluyormuş, nasılmış <laughs> böyle merak edenleriniz olursa. Kore'de benim de ilk düğünüm olacak, böyle çok bilmiş gibi konuşuyorum ama e, benim de ilk düğünüm olmuş olacak, ilk düğün deneyimim. E, ilk düğünüm derken benim değil. <laughs> Öyle, umarım güzel olur. Umarım siz de beğenirsiniz. Sizin de böyle bir merak ettiğiniz bir konuysa eğer bir bilgi sahibi olmuş olursunuz. Bu arada böyle Kore'de düğünlerde bizdeki gibi hani dediğim gibi e, gece düğünü böyle bir eğlence olmadığı için e, düğünlerde çok sade giyilmeye biraz özen gösteriliyor. Sade ve şık. Biraz önce de böyle bir korktum. <gasps> Allah'ım çok korkutucu değil mi? <laughs> Aşırı derece korkuyorum. Ay bir anda ben hala kalbim güm güm atıyor. Güm tek tek. <laughs> Ay nasıl kalbim çarptı. Çok hızlı geçiyor. Adı üstünde hızlı tren. Vay anasını. <laughs> Bu arada gerçekten Kore'nin e, tren yolları çok çok gelişmiş. Yani bir de e, ülkenin yüz ölçümü bizim neredeyse bir e, sekizde birimiz falan olduğu için e, ülke küçük. Ve bu mesafeyi de hani böyle uçak, uçak da var. Çok hava yolları da gelişmiş yani hani yok değil. Ama K T X tren yolları, e, bu hızlı trenleri falan çok çok böyle e, gelişmiş. Ve insanlar işte böyle hani business class falan bile böyle yani herkes böyle direkt K T X'i kullanıyor. Çok hızlı tren e, madabında, <laughs> madabında. Zaten subway'leri falan anlatmama gerek yok. O Seoul'ün yani böyle subway olmayan durağı yok yani.
도착 안내 말씀드립니다. 아홉 시 삼십칠 분 흥신으로 가는 케이티엑스 오백사 열차가 창문 이 번으로 들어오겠습니다.
Öyle, bu da kısa bir özet oldu. Ha, düğünlerin lugundan bahsediyordum. Lugundan. <laughs> Lugundan. E, düğünlerden neler nasıl olduğundan. Eğlence falan olmadığı için çok sade giyilmeye dikkat ediliyor.
노란선에서 한 걸음 물러서 주시기 바랍니다.
Böyle e, sade ama şık.
고맙습니다. Attention please. The K T X train number five hundred four departing for Gangneung, Yongsan, Seoul, Haechan at nine thirty-seven is now approaching platform two.
E, hani böyle belli kural, kurallar demeyeyim mi, böyle şey ne bileyim çok açık giyinmemek. E, işte genellikle böyle gömlek, ceket falan. Ben de böyle gömlek, ceket, pantolon falan böyle bir kombin yaptım.
Please wait behind the yellow safety line.
E, Öyle şeyler giyinmeye çalışıyorlar ama gelinler, gelinlikleri, o ortam o kadar güzel ki.
Thank you.
Yani insan orada fotoğraf çekinmemek için durması nasıl, nasıl olabilir yani bilmiyorum. Öyle. Umarım çok güzel çekebilirim ve biraz utanacak gibiyim sanki. Şimdi orada bir yabancı gelmiş bir düğününde, bunun burada ne işi var, bir de almış eline bir kamera sürekli ortalığı çekiyor demesinler. Utanırım. Normalde böyle yani insanlar bana çok utanman, sıkınman yok derler ama benim de utandığım zamanlar oluyor açıkçası. Öyle. Şimdi biraz trenim gelmeden kahvemi son birkaç kez daha böyle fırtlatayım. Her zamanki gibi Ice Americano Paris Baguette'den aldım. O zaman ben şimdi e, K T X'imi bekliyorum. E, Seoul'da görüşmek üzere diyorum o zaman. Bye.
Trene bindim. Şimdi yolculuk başlıyor. <laughs> Ben ilk hızlı trene bindiğimde böyle o kadar hareket etmiyor gibi ki hani böyle uçakta böyle bir hareket etmeyen şey olur ya, uzun uçaklarda çok yüksek uçtuğunda. Allah'ım dedim herhalde bu yalan dolan yani bu hızlı falan değil. Gidemeyeceğiz biz otuz beş dakikada falan diye. Gitmişti. Öyle çok rahat oluyor yolculuk.
안내 말씀드립니다.
Öyle. Şimdi başlıyor yolculuk.
열차 내에서 음식물을 드시면 안 됩니다. 마스크는 입과 코를 완전히 가려 착용.
You, you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Yeah. 'Cause you, you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away.
Şimdi sonunda ulaştım. Ulaştım ne demek ya? Çok gel, ay biraz heyecanlıyım. İlk defa Kore'de bir düğüne gidiyorum. Ah, konuk alıyorum. Ve bu da en yakın, çok sevdiğim birinin düğünü olunca böyle bir garip. Şimdi işte geldim, binayı da gördüm. Baya böyle büyük bir yer herhalde. Direkt çıkınca, direkt metrodan çıkınca ya önünüzde yani. Şimdi onu göstereceğim. Umarım güzel bir gün olur. O zaman görüşürüz.
You really make me wanna fly. Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at
Şimdi böyle düğün bekleme alanı falan herhalde. Lobisi. Tebrik çiçekleri. Düğün salonu böyle bir yerde. Şu an gelinin bekleme yeri neresi bilmiyorum ama oraya gitmem lazım. Çok güzel bir yer değil mi? Çok cool, elit. Bu arada kimse yokken burayı da çekeyim. Düğün alanı da işte böyle bir yer. İki tarafta konukların oturacağı. Ee, gelin bu alandan yürüyerek giriş yapıyor içeriye. Daha sonra da şu tam karşıdaki yerde işte nikah kıyılıyor falan. Ee, yani böyle işte merasim, tören.
Şimdi biraz yakın çekim yapıyorum size. Gelinmiş gibi buradan yürüyorum. Boyun abla beni bekliyor. Ben burada çekim yapıyorum. <laughs> İşte gelin bu ortadan böyle yürüyor. Biraz önce dediğim gibi. İnsanlar burada oturuyor. Şey, e, korona için böyle yerler falan ayarlanmış. Sahecok koredugu, koredugi. <laughs> Bir anda konuşamadım. Sosyal mesafe kurallarına uymak falan. Çok güzel değil mi? Çiçekler de gerçek gibi. Üstü böyle bir sulu falan ama değil sanki. Ama gerçek gibi de. Çok güzel. İşte arkadaşlar. Kore'de düğünler böyle. Böyle salonlarda oluyor. Böyle eğlence yok. Gülelim ha ha ho ho falan yok. Bir, bir saat içinde, bir buçuk saat içinde burada merasim oluyor. İnsanlar kutlamalarını falan yapıyor. Öyle oluyor. 이 세상 제일 예쁜 신부. 너무 예뻐요.
신랑님은 쌀 자, 기다리세요. 자, 신부님 조금 더 앞으로. 신부님 부케 왼손으로 잡으시고 오른손은 신랑님 허리에 손. 네, 신랑님도 신부님 허리에 손 해주시고요. 신랑님, 신부님.
Fotoğraf çekimleri devam ediyor. 영상 한번 안녕.
오늘 신랑과 신부가 이 자리에 설 수 있게 그동안 많은 사랑과 정성으로 보살펴 오늘의 신랑 장 신부 입장.
Pack up my summer in a Lock back. Old maps and tchotchkes, photographs of this and that. I'll write myself a letter so that I'll remember all. What if I don't hold on to this red string? Can't retrace my old steps, the songs I used to sing.
두 사람이 입장을 마쳤습니다. 이제 신랑과 신부 서로 마주봐서 주시기 바라겠습니다. 참 잘 어울리는 한 쌍의 커플입니다. 근데요, 신랑과 신부 준비가 된 대로 함께 낭독해 주시기 바라겠습니다. 와 좋은 조언 그리고 내내 함께 축복을 보내주시기 바라겠습니다. 자, 그럼 이제 신랑과 신부 행진하도록 하겠습니다. 여러분 마지막 순서인 만큼 가장 뜨거운 박수와 환호로 함께해 주시기 바랍니다. 신랑 신부 행진! 인생의 새로운 시작을 알리는 신랑과 신부를 위해서 여러분 뜨거운 박수 보내주시기 바라겠습니다.
네, 자, 네. 기다리세요. 자, 두 분 일단 마주 보시고요. 자, 마주 보실게요. 자, 두 분.
네. Şimdi düğünün yemeğindeyiz. Bu şekilde büfe şeklinde oluyor. Böyle.
You, you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Yeah. 'Cause you, you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away. You really make me wanna fly. Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. I finally know the reason why, yeah. I'm never really satisfied, yeah. Waking up at paradise, yeah, without you by my side. Imagine I walk through your doorway. Imagine skipping all the foreplay. Imagine all the stars in one place. 'Cause you, you really make me wanna fly. You cross my
Evet, şimdi e, büfeden sürekli yemeklerimizi alarak büyük bir yemek şovuna devam ediyorum. Çok güzeldi her şey. Hele de sushiler, e, deniz ürünleri, e, biftek falan harikaydı. Bir de böyle bazen şey diyorlar, Kore'de düğün yemekleri çok güzel olmuyor falan diye. Yalan. Her şey çok harikaydı. Evet, şimdi yemeğimi yedim. Yemeklerimi aldım. Ee, ve kapanışı yapayım dedim. Umarım nasıl bir video olur şu an hiç bilmiyorum. Ben de çok heyecanlıydım. Böyle çok böyle bir anda geçti. Ee, bu haftanın videosunda da Kore, Kore'de bulunduğum yakın bir ablamın düğününü e, sizlerle bu şekilde paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yine Kore hayatıyla, Kore kültürüyle ilgili ve benim burada yaptığım, deneyimlediğim şeylerle ilgili bu ve bundan daha da eğlenceli, daha da güzel videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.